Seleme Bint-i Mâkil El-Huzâiyye. Seleme Bint-i Mâkil El-Ensariye El-Huzâiyye, Medineli Ensar hanım sahabiyelerdendir. Kaysu Aylan kabilesinin harice koluna mensuptur. Cahiliye döneminde amcası onu Hubab bin Amr'a satmış, ondan çocuğu olmuş, sonra Hubab ölünce onun önceki karısı, kocamın borcuna karşılık sen satılacaksın demişti. Seleme Bint-i Mâkil el-Huzâiyye bunun üzerine Resulullah'a başvurmuş ve azat edilmesini sağlamıştı. Taat ve ibadetine çok düşkün, saliha bir hanımefendiydi. Konuyla ilgili rivayeti Ebu Davud'da tahric edilmiştir. Şöyle ki, Kaysu Aylan kabilesinin harice kolundan olan bir kadın ki Seleme Bint-i Mâkil radıyallahu anhadır, o anlatıyor. Cahiliye döneminde amcam beni götürüp Ebu'l Yesar bin Amr'ın kardeşi Hubab bin Amr'a satmıştı. Hubab'dan Abdurrahman adında bir çocuk dünyaya getirdim. Sonra Hubab öldü. Hubab'ın eski karısı bana, "Vallahi bugün sen Hubab'ın borcu karşılığında satılacaksın" dedi. Bunun üzerine Resulullah'a gidip dedim ki, "Ey Allah'ın Resulü, ben Kaysu Aylan kabilesinin harice kolundan bir kadınım. Amcam beni cahiliyet döneminde Medine'ye getirip Ebu'l Yesar bin Amr'ın kardeşi Hubab bin Amr'a satmıştı. Hubab'dan Abdurrahman adında bir çocuk dünyaya getirdim. Şimdi eski karısı bana, "Vallahi bugün sen Hubab'ın borcu karşılığında satılacaksın" diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halka, Hubab bin Amr'ın velisi kimdir diye sordu. Kardeşi Ebu'l Yesar bin Amr diye cevap verildi. Resulullah hemen ona haber gönderdi. Gelince de bunu azat edin, bana köleler getirildiğini işittiğinizde bana gelin, bunun yerine size başka köle vereyim buyurdu. Bunun üzerine beni azat ettiler. Sonra Resulullah'a bir köle getirilmişti. Benim yerime o köleyi kendilerine verdi. Seleme binti Makil'in kocası Hubab bin Amr el-Ensari de sahabelerden, Medineli Ensardandır. Resulullah devrinde vefat etmiştir. Kendisi gibi sahabi olan Ebu'l Yesar bin Amr'ın kardeşidir. Fakat kardeşi Ebu'l Yesar künyesiyle meşhur olmuştur. Asıl ismi Kâb bin Amr'dır. Kendisi Medine doğumlu olup hangi tarihte doğduysa belli değildir. Ebu'l Yesar Kâb bin Amr, ikinci Akabe biatında bulunan Medineli Ensardan olup Bedir, Uhud, Hendek savaşlarına ve diğer bütün savaşlara katılmıştır. Hicri elli beşinci yılda Medine'de vefat etmiştir.
Seleme Bint-i Mâkil radıyallahu anh'dan hiçbir hadis rivayet edilememiştir. Oğulları Abdurrahman bin el-Hubab es-Selemi el-Ensari el-Medeni ise Medineli tabiinlerdendir. Ebu Katade'den rivayeti vardır. Kendisinden Bükeyr bin Abdullah bin el-Eşec rivayet etti. İbn Hibban onu sikatına aldı. Rivayeti Nesai'de tahric edildi. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.